Grip vakaları bu yıl sıradan seyretmiyor. Kamuoyunda mutasyonlu grip olarak anılan H üç N iki hem yayılım hızı hem de klinik seyriyle dikkat çekiyor. Peki H üç N iki tam olarak nedir? Kimler risk altında? Belirtiler ne zaman ciddiye alınmalı? Aşı ve tedavi bu varyantta ne kadar koruyor? Ne kadar etkili diyeceğiz bizimle. E, bu soruların cevabını da uzman doktor Funda Orakdöğen verecek efendim. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Şimdi e, kamuoyunda mutasyonlu grip olarak anılıyor ama e, son dönemde de biz bunu daha önce de dile getirmiştik. H üç N iki aslına baktığınızda galiba influenza varyantının alt varyantı ama böyle mutasyon geçiriyor sürekli galiba. O da etkisini ve bulaşma hızını mı arttırıyor? Nedir bu H üç N iki?
Ee, influenza işte A, B, C üç tipi var.
Hı hı.
Tabii şu an işte salgınlardan bahsettiğimiz A alt tipi H üç N iki.
Hı hı.
Şimdi aslında influenza kendini değiştiren bir virüs. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden ne diyoruz?
Evet.
Her sene influenza aşısını yenileyelim. Çünkü influenza kendini değiştiriyor. Vücut daha önce girmiş influenza hasta olmuş bile olsak tanıyamıyor, şeklini değiştiriyor.
Evet. Hı hı.
Uyanık davranıyor. O zaman ne yapıyoruz biz de? Her sene yeni aşılarla aşılanıyoruz. Yani bu bildiğimiz bir şey.
Hı hı.
İnfluenza pandemiler yapar. Zaten bu hep bilinen bir şey. Çok salgınlar yapar. Coğrafyalı böyle geniş e, işte alanlara yayılır.
Hı hı.
Herkesi hasta eder.
Evet, tüm dünya da şu anda etkisi, etkisi altında.
Tüm dünya şu an onunla uğraşıyor. İşte mevsimi de aslında.
Hı hı.
Yani bu mevsimde gördüğümüz bir salgın aslında influenza A salgını. Önemli olan ne burada? İşte korunma, aşı kesinlikle korunmada en etkili yol.
Değil mi? Nasıl? Peki şimdi az önce de dediniz ya çok hızlı değişiyor. Ee, normalde bütün grip virüsleri böyle çabuk değişebiliyor mu? Bu buna özel bir değişim mi?
İnfluenza'ya özel biraz aslında.
Hı hı.
İnfluenza kendini değiştiren R N A virüsü.
Hı.
İşte bu R N A virüsü işte solunum yollarıyla, damlacık yoluyla işte hapşıran, tıksıran hasta birinden alıyorsunuz solunum yollarınıza. O virüs hücrelerinize yerleşiyor.
Oh, geçmiş olsun.
Hücrelerinizin içine girdiği anda kendini çoğaltıyor.
<laughs>
Virüsle bakteriler arasındaki fark nedir? Virüsün çoğalması için bir canlı hücreye ihtiyaç var. Hücrelerimizin içine giriyor. Bizim e, materyalimizi, işte e, ribozomlarımızı falan kullanıyor. Kendi şey, e, kendisinden üretiyor. Yani kendi canlılığını bizim hücrelerimize yaptırıyor. Düşünün.
Hmm.
Bir hücremiz bir sürü virüs üretiyor. Kendi, sonra kendi hücremiz ölüyor. İşte solunum hücrelerimiz. O açılıyor. Başka işte dağılıyor. Başka hücrelere yayılıyor işte. O hücrelerde çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. Bizi hasta ediyor. İşte problem şu.
Hasta ediyor.
Biz erken eğer aşısızsak, aşı aslında hastalığı tamamen engeller diyemiyoruz. Bunu da söyleyeyim. Sadece ağır seyretmesini, influenza gerçekten basit bir soğuk algınlığı değil. İnfluenza gerçekten ciddi komplikasyonlara yol açan bir viral enfeksiyon. O yüzden aşıları çok önemsiyoruz. O yüzden altmış beş yaş özellikle ileri yaşlardakilere, kronik hastalığı olanlara, ama aslında her, hemen herkes yaptırabilir. Özellikle riskli gruplara aşı diyoruz. İnfluenza basit bir soğuk algınlığı asla değil. Ciddi komplikasyonlar yapıyor, ağır seyredebiliyor. Ne yapabilir? Yani işte e, en basit komplikasyonu aslında sinüzit ama bronşit yapabilir, zatüre yapabilir, kalbi tutabilir, miyokardit yapabilir, santral sinir sistemini etkileyebilir, kaslarımızı miyozit yapabilir. Yani basit bir soğuk algınlığı gibi düşünmemek lazım. Ee, özellikle aşısızsak, bu hastalığı da almışsak erken fark etmek çok önemli. Neden? Erken tedavi.
Tabii erken, her e, hastalıkta olduğu gibi erken tanı ve erken tedavi çok değerli, çok kıymetli.
Er- Olduğu gibi.
Şimdi her yılda e, bir varyant duyuyoruz. Şimdi bu yılda bunu duyduk.
Evet. Evet.
Bunun sebebi de işte böyle sürekli o e, influenza'nın mutasyon geçirmesinden kaynaklanıyor.
Evet. Şimdi biz her sene biraz e, şimdi bu mevsimlerde pik yapıyor.
Bir de Aralık ayında neden bu böyle pik yapıyor? <laughs>
Bu e, sene biraz daha erken gördük influenza salgınını.
Hı hı. Evet.
Ama sonuçta biz buna alışık olacağız. Her sene bu salgınlar yapıyor.
Hı hı.
O yüzden riskli kişilerin aşılanması gerekiyor. Bunun altını çizelim lütfen.
Hı hı.
Bir de influenza'nın bir ilacı var, bir antivirali var.
Evet.
Bu çok önemli, üstüne basa basa vurguluyorum. Bu hastalıktan e, muzdaripseniz ve erken fark edilirse ne yapabiliriz? Antiviral.
Hı hı.
Antiviral o virüsün hızlıca çoğalmasını ve katlanarak büyümesini engelleyen bir ilaç. Öyle olunca ilacı alıyorsunuz, antivirali. Virüs sizde çok daha hızlı yayılmadan erken ilk yirmi dört saatte fark ediyorsanız şahane.
Burada şunu, şöyle bir parantez açmak istiyorum izninizle hocam. Ee, şimdi evde çocuğumla veya da eşimle işte bir aradayız. Böyle çekirdek bir aileden bahsedelim.
Evet.
Ee, anne hastalandı ki anne hastalanmasın. Ee, sonra kim bakacak?
Kimse hastalanması.
<laughs> Kimse hastalanmasın tabii ama anneler hiç hastalanmasın, onlara kimse bakmıyor.
Evet.
Ee, neyse, şimdi ben hastalandım ya da çocuğumuz hastalandı, o daha aslında mantıklı. Çocuk hastalandığında bu influenza ilacını alsa da ailelerin kendilerini korumaları için de almaları gerekiyor mu?
Koruyucu. Ben şöyle öneriyorum. Şimdi bir kere influenza olduğunu nasıl anlayacak onu konuşalım.
Hı hı.
Şimdi bütün işte bu en başa dönelim.
En başına dönelim. <laughs> En başına dönelim.
Şimdi bir soğuk algınlığı gibi değil. Çok ateş yapıyor yani ciddi ateş yani otuz sekiz otuz dokuz.
Hı hı.
Yaygın vücut ağrısı yapıyor. Yani e, halsizlik yapıyor.
Halsizlik. Elim kolum kalkmıyor.
Yani e, yataktan kaldıracak gücünüzü bulamıyorsunuz. Eğer yüksek ateşiniz bir üşüme, bir terleme, bir üşüme, hmm. bir terleme, ateşiniz bir iniyor, bir çıkıyor. Ve yaygın vücut ağrınız, baş ağrınız, öksürüğünüz, akıntınız falan varsa ve hızlı başlamışsa influenza'yı düşünün. Bir de mevsimi.
Hı hı.
Hemen bir hızlı test var. Kan testlerinden de anlıyoruz. Eğer influenza erken yirmi dört saatte fark edilirse oseltamivir yetmiş beş miligram yetişkin dozu sabah akşam kullanıyoruz.
Hı hı.
beş gün öneriyoruz. Ve aile bireyleri çok bulaşıcı, yani hapşurdu tıksırdı zaten pro, prodrom döneminde, kuluçka döneminde aile içinde almamak çok da kolay olmuyor.
Hı hı. Aynı ortam.
O zaman ne yapıyoruz? Koruyucu dozlarda günde bir tane de olsa o ilacı veriyoruz.
Hı hı. Almak gerekiyor.
Yetişkinlere de veriyoruz, çocuklara da veriyoruz.
Hı hı.
Yani koruyucu o ilacın günlük, evet, bütün aileyi öneriyoruz eğer influenza A olduğumuzdan eminsek.
Bütün aile kullanması gerekiyor.
Şimdi burada şöyle bir kritik önemli bir durum var. Hastalığı erken fark edersek semptomlar hem çok fazla olmuyor, hızlı düzeliyoruz. Hem de komplikasyonlar, işte o söylediğim işte zatürreye, o hayati tehlikeli, ölümcül olan noktalara götürmemiş oluyoruz ilaçla.
Onları alınıyor.
O yüzden hastalığı erken fark etmek çok önemli. Burada ilaç, bakın, antibiyotik değil, bir viral enfeksiyon influenza R N A virüsüyle oluşuyor. Bir R N A virüsü, bir viral enfeksiyon. Viral enfeksiyonların hiçbirinde antibiyotiklerin yeri yok. Çünkü antibiyotikler bakterileri öldürür. Biz antibiyotik değil, bir influenza olduğumuzu düşünüyorsak, kanıtlamışsak antiviralimizi kullanıyoruz. Erken dönemde başlıyoruz ve aile bireylerinin de kullanmasını öneriyoruz.
Öneriliyor. Peki e, özellikle e, ağır geçiren grup hangisi bu? Tabii bunu almak almak da hani doz olarak da çok önemli.
Bu güzel bir soru.
O da etki ediyor belki ama
Şimdi e, bir kere e, şunu söyleyeyim. Ateşten korkar mıyız? Çoğu insan korkar ama ateş aslında, aslında şöyle söyleyeyim.
kendimiz de çok anlamayız da onu.
Ateş iyi bir immün sistemin cevabıdır. Ateş, evet, vücut tepki veriyor, savaşıyor demek.
Tepki veriyor.
Gençlerin ateşi çıkar, sağlıklı insanların ateşi çıkar.
Hı hı.
seksen yaşındaki bir insanın ateşi çıkar mı? Çıkmaz.
E nasıl anlayacağız?
Ya işte asıl soru orada. Siz hani influenza olduğunuzu, ateş otuz dokuz olur, titrersiniz, kemik ağrılarınız olur, hemen anlarsınız, gidersiniz. Ama yaşlı insanlarda bakın çok daha tehlikeli, anlaşılmıyor. Benim geçen hafta e, işte başı döndüğü için, denge bozukluğu olduğu için getirilen hastam var. Ateşi olduğunu farkında değil. Yaşlı insanlarda.
Yani belirti ne o zaman?
Şimdi e, belli yaşın üstünde kronik hastalığı varsa, diyabeti, işte kronik böbrek hastalığı falan, kronik hastalıkları ve direnci düşükse, tuhaflık hissediyorsanız, konuşması bozuluyorsa, Yani daha enerjisiz görünüyorsa, anlamsız konuşuyorsa, yani her şeyi etkileyebilir.
Hı hı. Uyku düzenini falan etkiler mi?
Bir tuhaflık var bizim büyüğümüzde. Hemen götürün. Çünkü e, ciddi enfeksiyonların çoğunda immün sistem yavaşlamışsa ateş çok çoğu zaman olmayabilir. Dediğim gibi ateş aslında immün cevabın gücünü gösteren bir şey. Bir de şu, bakın uyar, doktora git diyor, önlemini al diyor, dinlen diyor, yat diyor.
Uyarıyor. Doktora git diyor, önlemini al diyor. Hı hı, evet.
Bu miyalji, kas ağrısı, sen diyor başka şeyle uğraşma diyor.
Dinlenmek ne kadar önemli değil mi böyle hastalıkta?
Çok önemli. Ben bir virüsle uğraşıyorum diyor vücut. Sen beni göz ardı et, dinlen, yatakta e, geçir zamanını. Orada burada dolanma diyor. Enerjini alıyor senin. Bir anda çekiliyor enerjin.
Evet. Ya.
Kalkacak yataktan halin kalmıyor. Diyor ki ben bir şeyle uğraşıyorum, sen başka şeylerle uğraşma.
Çünkü biliyorum sen zaten kalk, kalkacaksın, otur.
Hat, hatta şöyle, evet, evet, hatta konsantrasyonun bozuluyor.
<laughs>
Başka bir şeyle uğraşma, kitap bile okuma, git uyu.
Hmm.
O kadar. Yani hastalıklarda hani sis, hani Covid'de de öyle sisli beyin bilmem ne olmuştu.
O kadar düşürüyor. Hı hı.
Vücut diyor ki ben bir şeyle uğraşıyorum, sen başka hiçbir şeyle ilgilenme. Ben bunu bir halledeyim, sonra hani <laughs> sen işlerini yoluna koyarsın diyor.
Evet. <chuckles>
Yani burada istirahat kesinlikle, herkese söylüyorum, çok önemli. Yani her türlü enfeksiyonda.
Evet, kesinlikle. Enfeksiyonlar da öyle.
Evet.
Peki şimdi başında da konuştuğumuz hani sürekli söylediğiniz aşı ne kadar önemli olduğunu. Şimdi bu aşıların Ekim ayında yapılması gerektiği konuşulur.
Evet. Hatta Eylül aslında hazırlandığında e,
Eylül, Ekim. E şimdi yapmadık, yapabilir miyiz? Yani böyle sabit bir o tarihte mi yapmamız lazım?
yani şimdi influenza salgını başlamış. Eğer bu hastalıkla hastalanmadınız yapılabilir.
Hı hı.
Çünkü ama yapıldığı hemen bağışıklığın ortaya çıkması ve immünitenin ona kendini hazırlaması bir zaman gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden kendiniz de aşı oldunuz ama hastalanmamak için de korumanız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü şu an tam salgının ortasındayız.
Evet, tamam. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Mantıklı mantıklı olan yani aslında e, mevsimin başında, sonbaharın başında aşıyı olmak.
<chuckles>
altı aydan sonra, bakın altı aylık bebekten, e, e, bebeklerden sonra yani e, ileri yaşa kadar her yaş grubunda influenza aşısı, grip aşısı yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bebekler için şunu söyleyeyim. Anne, bakın şunu da, bunu unutmayalım. E, gebelerimiz için bu enfeksiyon son derece ciddi.
Hı hı.
O yüzden aslında, aslında şunu söyleyeyim.
Bebeğe etkisi olur mu?
Bir anne gebelik planlıyorsa mutlaka aşısını yaptırsın, influenza aşısını.
Hı.
Eğer gebe kaldı, yine mevsiminde aşısını yaptırsın. İnfluenza aşısının gebelikte herhangi bir sakıncası yok. Tam tersine gebelikte geçirilen influenza aşısı bebek ve anne için çok daha tehlikeli. Anne,
Obezite de peki, bir de onu da sormak istiyorum. O da çok önemli.
evet, şimdi şunu da söyleyeyim unutmadan.
Hı hı.
Anne aşısını oldu. E, doğumdan sonra altı ay içinde bebek de korunuyor anneden plazenta yoluyla geçen antikorlar sayesinde.
Hmm.
Ondan sonra da altı aydan sonra antikorlar düştüğü için bebek de aşılanabiliyor. Yani her yaş grubuna aşı yapılabilir.
Oluyor.
Bu arada e, kilolu insanlar, obezite bağışıklık sisteminin düşüklüğü demektir. İleri kiloda zaten pek çok hastalık. Çağımızın en büyük derdi bu fazla kilo.
Evet.
Gerçekten burada aslında bakın bu hastalıkla da işte influenza ile de ilişkili bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Beslenme.
Beslenme, uyku düzeni, beslenme.
Uyku düzeni. Şimdi sağlıklı, bakın hasta olmamak için yani optimal yapmamız şey, gereken şeyler var. Çatalımızın, çatalımızın ucuna dikkat edeceğiz.
Evet.
Değil mi? Bir, yediğimize dikkat edeceğiz.
Değil mi? Kesinlikle.
İki, yani hareketli bir yaşantı süreceğiz. Uykumuzu alacağız. Kötü alışkanlıklardan mümkün olduğunca yani bunu e, suyumuza dikkat edeceğiz.
Ah, kesinlikle. Bol su tüketeceğiz. Su da, evet, su da çok önemli.
Stres stresimizi yöneteceğiz. Bunu da unutmayalım.
Stres. <laughs> Stresi biraz zor bu şartlarda, modern şartlar hayatında, iş hayatında.
Evet, kaygı, kronik stres. Evet yani evet ama yapabildiğimiz kadar hani gereksiz sıkıntılar içinde olmayacağız.
Vücut alışıyor bence ona zamanla.
Ya hafif stres kötü bir şey değil.
Evet, değil, biraz dinç, dinç tutar.
Yaşam ayakta hani kortizol, adrenalin hafif hayatta kendimizi tutmak için ama kronik stres, inflamasyon, C R P yüksekliği, kronik C R P yüksekliği o apayrı bir şey.
<chuckles> Evet. Evet, o. O, o ayrı, o kadar değil, evet.
Şimdi bütün bunlar yapılınca zaten sağlıklı ve fit kalıyorsunuz. Obezite biliyorsunuz yanlış seçimler ve hareketsizliğin doğurduğu bir sonuç günümüzde.
Evet.
Ve genelde işte biliyorsunuz immün sistem de yavaşlıyor. Obezite de eğer e, diyabet de varsa falan bu, bu tür hastalıklar çok daha tehlikeli olabiliyor. Bence kimler aşılanmalı dedik ya, kilolular da.
Bir de kilolular da hem de e, kanser tedavisi gören hastalarda.
Evet. Aslında onu şey şöyle söyleyebiliriz.
Hı hı.
Kronik hastalığı olanlar hastalandı.
Kroniğin içinde geçiyor aslında.
Evet, yani e, kanser tedavisi görenler, işte e, bir e, K O A H gibi akciğer hastalığı olanlar, e, kalp hastalıkları olanlar, diyabeti olanlar, kilolu olanlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakın bakım evinde e, bir e, hizmet verenler bile aşılanmalı. Neden? Yaşlı bakımıyla uğraşıyorlar. Onların da hastalanmaması lazım ki e, baktık sağlık çalışanlarının da aşılanmasını öneriyoruz açıkçası.
Kesinlikle. Aslında toplum olarak aşılanmak gerekiyor. Tabii. Öğretmenlerin okulda.
Öğretmenlerin aşılanmasını öneriyoruz. Aslında dediğim gibi
Zaten Eylül'de başlamasının sebebi de okulların açılmasıyla genellikle başlıyor bu e, grip vakaları, işte bu varyant, varyantlar tabii o dünya genelinde de oluşuyor ama e, şeye döner miyiz?
evet, evet.
Şimdi tabii kış mevsiminde de şöyle bir gerçek var. Kapalı alanlar, toplu taşımalar, maskelere geri dönmek gerekecek mi bu artışla?
Şu maskelere geri dönmek kısmı şöyle. Her enfeksiyonu olan Evinde dinlenecek. Ne dedim? Bu bir hastalık. Zaten hem bir başkasını korumak için evinde dinlenecek hem kendini korumak için. Neden? Vücut hani dinlensin, istirahat etsin. Bu aslında onun için önemli. Eğer ki dışarı çıkmak zorundaysak maske kullanacak. Ben de bu haftanın başında bir e, hastalandım.
Geçmiş olsun.
Tabii ben bir hekimim, çok da yoğun çalışıyorum. Randevularım da dolu. Biraz seyrelttim ama hemen ben hissedince şikayetlerimi hemen hızlı test yaptırdım. İnfluenza pozitif çıkınca hemen ilacımı aldım. Onun çok faydası oldu erken başlayınca gerçekten. Hep onu söylüyorum. Erken tanı ve erken tedavi her zaman çok önemli. Zaten komplikasyonları da önlemenin başka yolu yok. Erken ilaca başlayacaksınız. Ben maskeyle çalıştım. İşte bu maske hasta...
Dinlenmemişsiniz o, o zaman.
<laughs> Ben işte ama hekimler biliyor musunuz yani biz söyleriz ama bunu bazen uygulayamayabiliriz gerçekten.
Çünkü siz de şifa olmak için oradasınız.
Aslında e, elimizden geldiğince e, ya inanın pek çok hekim ateşliyken çalışır, ameliyatını yapar, gider acilde serumunu taktırır, gider yukarıda polikliniğe ameliyatına devam eder.
Mesleki. Ya doğru.
Hekimlik farklı bir meslek. Yani diğer mesleklerle bir tutmayın. Ve inanın e, bakın e, doktorluk farklı çünkü okurken biz bunu hep insanı hayatta tutmaya, kendimizi öncelememeyi öğrendik. Yani e, bir deprem Allah korusun olsa hiçbir ameliyatı bırakmaz cerrah.
Değil mi? O, öyle görüntülerde gördük.
Başında durur. Yani gerçekten öyle. Yani biz böyle, evet yaşatmasın ama biz doktoruz.
Allah yaşatmasın tabii o anları.
Yani bizi ayrı tutun.
Evet.
Siz e, şey evde dinlenin.
Dinlen, evet.
<laughs> Evet.
Bunun asıl çaresi ilacını zamanında erken tanı, erken teşhis, erkenden hissedildiği anda doktora gitmek ve dinlenmek.
Evet, zamanında, evet. Aynen. Kesinlikle.
Beslenme bu olayın neresinde?
Şimdi ben şunu söylüyorum. Şimdi bana diyorlar ki hasta olduğumuzda hani hangi bitki çayı falan. Şimdi bakın güzel beslenmediniz. Bütün gün e, oturuyorsunuz. Sigara, alkol içiyorsunuz, tamam mı? E, kilonuz var, tamam.
Sonra bitki çayınla iyileşeceğim.
Sonra diyor grip oldum, bir bitki çayıyla düzeldim.
<laughs>
Hani size bir şifalı karışım önerdiler. Onu içtiniz de bomba gibi olacaksınız ya da damardan glutatyonlar, atomlar aldınız, bomba gibi olacaksınız.
Evet, bir ara
Ya, sağlık işi de emek işi. Yani ben hep onu söylüyorum. Ee, sağlık doğru doğru beslenmek çok önemli ama hani bir süreç bu sağlıklı kalma süreci olabilir.
hastalıkta da doğru beslenmek gerekiyor.
Hepimiz insanız, hastalanabiliriz. Orada vücudun o zamana kadar ne yaptığın önemli işte immün sistem. Tabii ki evde dinlen, istirahatini yap.
Evet, bağışıklık çok önemli.
Ama bir tane çay, bir, bir tane bitki çayıyla da böyle şifalanacağını sanma.
Evet.
Bilim burada çok önemli. İşte burada influenza A mı eşittir ilaç, antiviral ilaç. Yani bitki çayını bütün gün beş tane kupada içsen o antivirali almazsan hızlı toparlayamazsın.
Hiçbir işe yaramayacak.
Yani bilim kanı destek sıvı, bir kere sıvısız kalmayacaksın.
Destekleyebilir belki. Hı hı.
İdrar rengimiz yeterli durulukta temiz olacak.
Eğer hani
İlaç alırken onu kontrol etmek biraz zor olabilir, değil mi?
çok önemli ama sıvı çok önemli. Şimdi serum konusuna da gelelim. Hani biliyorsunuz böyle bir kırgınlık olduğunda acile gelip serum takılmasını istiyorlar.
Son dakikamız, hemen hızlıca buyurun. Hı hı. Evet.
Hani yeterli sıvı alamıyorsa, yeterli su içemiyorsa, ateş yüksekse serum takılabilir. Ama eğer yeterli evde suyu içebiliyor, ağrı kesicilerini falan kırgınlığını giderecek ilaçları alıyor ve antiviralini başlamışsa illa seruma da ihtiyacı yok. Onu da söyleyelim.
Peki efendim, süremiz doldu. Uzman doktor Funda Orakdöğen bizlerle birlikteydi. Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aradan sonra saat başında e, uluslararası güzellik ve ne uzmanı? Cilt uzmanı efendim Şems Arslan bizlerle birlikte olacak. Bu programı kaçırmayın. Şimdi kısa bir ara, sonra saat başında bir aradayız.